Merhabalar. Az önce canlılarımızı aldık. Ama mercan var sadece. Evet, şu şekilde seksen metreye indiriyoruz. Aldı. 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 Güzel. Aldık canlıyla. Uh, hadi.
Tamam.
Bu
Topluyorum abi ben bunu.
Kamil, bu Orkinos.
Vallahi ama.
Topla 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 topla.
Yok. Ha?
Sen beni çekiyorsun.
Yok.
O tarafa gitti çünkü balık. E balık nerede?
Ben seni çekmiyorum abi.
O zaman gitti.
Balık gitti mi?
Bak altımızda.
Tamam.
Balık duruyor duruyor.
Aa seninki bu bu.
Kamil geldi. Hazır ol. Hazır ol. Geldi geldi geldi.
Bekle, tamam tamam yavaş.
Geldim geldim. Sok.
Hadi bir, iki, üç, hoppa süper.
Sok. Soktum, tamam.
Tebrik ederim abi bu arada.